Çok teşekkür ediyorum Hakan Bey. Ben de şahsınızda
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, muhalefet yapmak adına bazı gerçekleri cımbızlayarak cımbız siyaseti yaptığını zannederler, gerçeği çarpıtmakla meşgul oluyorlar diyerek muhalefeti eleştirdi.
Sayın milletvekilleri e, görüş, eleştiri ve sorularını yöneltiyorlar. Son
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, birkaç gündür kamuoyunda çarpıtılarak aktarılan bir konu olduğunu dile getirerek evlerimizde alınması gereken ufak tefek önlemlerle de enerjiyi daha fazla verimli kullanacağımızı ifade etmiştim dedi.
Plan Bütçe Komisyonu müzakerelerinde biliyorsunuz orada sayın milletvekilleri e, görüş, eleştiri ve sorularını yöneltiyorlar. Son bir otuz kırk dakikalık bölümde de e, bunlara cevap veriyoruz. E, aşağı yukarı da işte müşterek konular çok olduğu için de bu cevaplar e, ardı arkasına veriliyor. Enerji verimliliği ile alakalı olarak da yine sayın vekillerimizin e, bakanlığın bu konudaki e, aksiyonları, planlarıyla alakalı bir e, sorusuna da e, deminki çerçeve içerisinde bir, bir cevap e, vermiştim. Özellikle de e, Sayın Cumhurbaşkanımızın tasarruf genelgesi kapsamında biliyorsunuz kamu kurumlarının bu konuda öncü olması, örnek olması açısından iki bin yirmi üçe kadar yüzde on beşlik bir enerji e, tasarrufu sağlanması hedefi var. E, bu konu yediden yetmişe herkesi ilgilendiriyor. Bu kültürün ve bilincin tüm vatandaşlarımızda olması gerekiyor. Bu kapsamda da evlerimizde bile alınması gereken ufak tefek önlemlerle enerjiyi daha verimli kullanabileceğimizi de ifade etmiştim. O kapsamda da e, daha iyi anlaşılsın diye evlerimizde ısıtma derecesiyle alakalı bir örnek de aktarmıştım. İşte bir derecelik bir e, etkinin e, tüketimlerinizi yaklaşık yüzde yedi azaltacağını, kış ve yaz için buna dikkat edilmesi gerektiğini ifade etmiştim. Ama maalesef e, bazı e, yazılı e, medyada ve sosyal medyada bu bağlamından kopartılarak, çarpıtılarak aktarıldı. E, yani açıkçası muhalefet yapmak adına bazı e, gerçekleri cımbızlayarak cımbız siyaseti yaptığını zannedenler aslında gerçeği e, çarpıtma, çarpıtmakla meşgul oluyorlar. Biz ise milli enerjiye, ülkenin geleceğine karşı doğru bildiklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Dünya Sağlık Örgütü'nün e, bilimsel verileri var. Örneğin insanların e, çalıştığı ve yaşadığı odalar, e, mekanlarla ilgili olarak ideal oda sıcaklıklarının, mekan sıcaklıklarının yirmi bir derece olduğunu e, ifade ediyor. E, ve buna uyan vatandaşlarımız zaten var bilinçli bir şekilde. E, fazla dikkat etmeyen e, insanlarımız olabiliyor. Bu e, örneği vermiştim ama maalesef başka konularda da olduğu gibi bağlamından kopartılarak, cımbızlayarak başka bir noktaya çekmeye çalıştılar. Ama biz doğruları, bilimsel verileri e, her fırsatta kullanmaya devam edeceğiz.